Benden niye kaçıyorsun anne? Ne kadar kaçarsan sana o kadar yakın olurum. Bunu sana kaç kere söyledim. Ne kadar kaçarsan kaç, bu şekilde yaşamana izin vermeyeceğim.
Her ne yapacaksan bu odada asla olmaz. Odanda istediğin her şeyi yapabilirsin. Ama sakın bana karışma.
Hayır. Bu odadan çıkmayacağım. Burada seninle kalacağım. Bana istediğini yapabilirsin. Ne olacak, en fazla bir tokat atarsın.
Eğer biriyle bir bağın yoksa düşmanlığın da yoktur. Üstelik ben henüz delirmedim. Sana vurmak yoldan geçen bir kadına vurmak gibi olur. Şimdi izin ver de uyuyayım.
Hayır. Buna izin vermeyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.